Merhaba arkadaşlar. Ayarlar bölümündeki ikinci menümüz yazma menüsü. İlk olarak varsayılan yazı kategorisi ayarına bakalım. Bu ayar ile WordPress web sitemize ekleyeceğimiz yazılarda kategori seçilmezse hangi kategoriye dahil olacağını belirtiyoruz. Şu an varsayılan olarak uncategorized belirtlenmiş. Görebilmeniz için ben dersten önce birkaç tane kategori ekledim. Buradan bir kategori seçebilirim. Yazdığım yazılara eğer kategori seçmezsem yazılar otomatik olarak burada seçtiğim kategoriye dedike edilecek. Mesela ben bu ayarı genel yapayım. Varsayılan yazı biçimi, bu ayar temadan temaya değişkenlik gösteriyor. Buradaki tüm biçimler temadaki görünüme göre şekil almakta. Yazdığınız yazının sunumunu değiştirmek için kullanırız. Buradaki seçenekleri sizlere kısaca açıklayayım. Standart, adı üstünde standart gösterim için kullanılan yazı biçimidir. Kenar, yazdığınız yazı yazı başlığı olmadan yayınlanır. Sohbet, sohbet transkripti sunmak için kullanılabilir. Galeri, resim galerisi sunmak için kullanılabilir. Bağlantı, başka bir siteye link verme amaçlı kullanılabilir. Görsel, resim gösterimi için kullanılabilir. Alıntı, alıntı biçimde yazı gösterimi için kullanılabilir. Durum, kenar yazı biçimiyle aynı amaçla kullanılır. Yazı başlığı olmadan yayınlanır. Video, tek bir video ya da video oynatma listesi biçimidir. Ses ise ses dosyası içeren biçimdir ve podcastler için kullanılabilir. Varsayılan olarak standart seçili. Böyle bırakalım. Yazı biçimini yazı oluştururken her yazı için farklı olacak şekilde ayarlayabiliriz. Bu bölüm ile ilgili sizler için yazıları tek tek oluşturdum ve varsayılan WordPress kurulumu ile gelen üç temadaki görünümlerini kaynaklar bölümüne resim olarak ekliyorum. Aradaki farkı gözlemleyebilirsiniz. E-posta ile yazma. Bir uyarı ile başlamak isterim. Bu seçeneği güvenlik gerekçesiyle çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Buraya belirlediğiniz mail adresinin tespit edilmesi halinde istenmeyen yazılar ile karşılaşma olasılığınız vardır. Sistemin nasıl çalıştığından bahsedeyim. Buraya size ait bir e-mail adresini, bakın buraya e-mail adresini, mailin sunucu bilgilerini ve şifreyi verdikten sonra bu adrese atılan her mail sisteme yazı olarak düşer. Varsayılan posta kategorisi ise mail yöntemiyle gelecek olan yazılar hangi kategoride yayınlansın? Burada istediğimiz kategoriyi seçiyoruz ve bu yöntemle gelen yazıların ilgili kategori altında yayınlanmasını sağlıyoruz. Servisleri güncelle.
Bu alan arama motoru optimizasyonu yani S E O ile yakından alakalıdır. WordPress web sitemize yazdığımız yazıların bir an önce arama motorları dizinlerine girmesini isteriz. Genelde arama motoru botlarının yazılarımızı taramasını ve dizine eklemesini beklememiz gerekir. WordPress sitelerimizde güncelleme servisleriyle bu süreci hızlandırabiliriz. Ping servisleri sayesinde blogunuza yeni yazı eklediğinizde arama motorlarına haber vermek için kullanılır. Şurada bir link var arkadaşlar. Bu linki tıklıyorum ve WordPress nokta org sayfasının açılmasını sağlıyorum. Bakın burada X M L R P C Ping Services adı altında bazı adreslemeler var. Bunların hepsini kopyalıyorum. Ve tekrar kendi sitemize geliyorum. Buradaki boşluğa bunları yapıştırıyorum ve değişiklikleri kaydediyorum. Böylece WordPress'in tavsiye ettiği güncelleme servislerini web sitemize tanıtmış olduk.